<clears throat> Hepinize ya oğlum ya hemen atar he. Hemen atıyor bak. Hemen atıyor. 2 dakika durdurdum. Evet. Lan. Arkadaşlar bugün sizlerle hesap puanlayacaktık. Ve puanlayacağız. Arkadaşlar ilk önce arkadaşlarımız, sonra kulübü, sonra da dünya sıralama ve yerel sıralamayı puanlayacağız. O zaman ilk önce kulübümüzdeki bir numaraya yok, sondan başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pro denilen birisi. Düşüremiyorum, tarafı atamıyorum. Bunu yapmayı. Tamam. Şimdi tek zaferi bok gibi. Yani beğenmedim. En yüksek kupası iyi zaten. Şaka. Karakterleri aşırı fazla ve bu karakterlerin kasarsa büyük ihtimalle güzel olur. İyi oynayabilir. Tamam yazdı. <laughs> Bir şey olmaz. Varım o zaman ya üstten başlayalım, bir şey olmaz. Evet, number one. Güzel hesap. 2256 kupa şeylisi var. 1257 kupa Rico. 35'leri fazla. Shelly yerel kaç bakalım hemen. Şunu atayım hem. Shelly ile yerel kaç hemen ona bakacağım. Eğer yerelde böyle ağırsa, böyle sallıyorsa iyidir. Evet, 3. sırada. Dünyada ise 4. sırada. Arkadaşlar ana bir öncekinde ben şey vermeyi unuttum. Puan. Ben bu hesaba puan 2 veriyorum. <laughs> Neyse. Bu hesaba puanım abi bir 6 hak ediyor ya. Ya ben istesem kendimi 10K yapardım. Yani 35 şeylim var ama 1700'dü. Sezon sonu geldi. Vardı sezonun bitmesine de 20 saat kaldı.
Sezon yarın bitiyor. Yani şimdi koltuğum düşecek. Koltuğum düşecek. Birazcık kötü. Her karakteri 100 kupa yapıyorum. 200, 300, 400, 500 derken 2000, 2500'lere geleceğim yakında. Bu hesabı 20.000 yapıp yan hesabımı da yan hesap yok. Yan hesap kurup ama bu arada 21 karaktere göre başka yardımcısı gayet iyi. Hemen Elçen'i B'ye isteyip kulübü dağıtabiliriz arkadaşlar ama bunu başka bir videoda yapacağım. Sesim bok gibi de neyse. Elçen yok. Sın önceki kulüpten tanıdın mı? Arkadaşlar Elçen maçta mı? Maçta, o zaman biz de bir maça girelim. Video uzun olabilir bu arada. Şu an daha izliyorum bu arada. Ne indiriyor bu hala ya? Neyse. Arkadaşlar X Recorder'dan çekiyorum. Görmüşsünüzdür zaten. Hemen alalım şu yükü. Hop. Birinci. Ya direkt adamlara dalsak da olur yani. Bibiyim ya. Şel olsam yine dalardım. Şöyle canı fazla az fark etmez. Gelene geçeni öldürürüm. Yani arkadaşlar hep bot atıyor karşınıza. Basit yani. Ya Brock'la bir şey yaptım da. İyi de o anın. Keşke gösterebilsem ya. Kayda alsaydım. Güzel. Hızlıca alayım dedim ya. Adam oy. Şimdi arkadaşlar ya 10 yük alacağız ya da bir bok yapmayacağız. Ana lan ben arkadaşlarımı yapmayı unuttum. Arkadaşları yapalım şimdi. 1000 kupa altını yap. Ana sikim ba. 5000 kupa altını yapmak istemiyorum yani. Dünya bilmem ne kaçıncısı. Dünya ilk 50'de olan bir adam arkadaşım. Oyunu kaç yıldır oynuyor hiçbir fikrim yok. Ama şu ibne nerede onu bulmak istiyorum. Burada değil. O zaman diğer köşede. Çünkü ortaya baktık zaten. Buradan çıkabilir. Ama çıkmadı şimdiden. Oğlum tik. Ana! Bu oyun başındaki tik. Ben bunu gördüm.
Pat. Basit yani. Görmüşsünüzdür amına koyayım. Tövbe tövbe. Ya niye bana böyle şeyler oluyor ya? Neyse. Oha 7. Bir dakika, ne olmuş lan? Bey ananı. Arkadaşlar. Birilerini atmayacağım. Arkadaşlar birkaç kişi gelsin yani, öyle yapalım, yoksa tabi olmaz. Evet. Tamam. Oğlum ne oluyor? Neyse, çok da önemli değil. Atacağım yani. Şimdi 1000 kupa, evet, şu Yaso Siker'den başlayalım. Hesap bok gibi. 3'e 100 zaferi de çok kötü. Crow'u var ama 50 20 rütbe yapamamış. Buna en üzerinden 2 veriyorum. RY'yi zamanında dünya birincisi oldu Shelly ile. Arkadaşım yani, tanıyorum kendisini. Piper'ı da 35 yaptı. Ve kendisi gayet iyi bir oyuncu. Fakat 50K kulübü, Enes abinin kulübü maalesef ki artık çok kötü olduğu için. Ama oyuna da girmiyor bayağıdır. Girseydi eğer benim kadar olabilirdi. Emir arkadaşlar, arkadaşımı yani BBC 0 kupa 35 rütbe 0 yapmışlardı. Ama Shelly'si de o kadardı. Shelly'yi çıkardı 1250'ye fakat sezon sonunda düştü ve hala düşürüyor. Bibi de aynı şekilde gibi. Yok, Bibi de öyle değil. Yani dünya birincisi zamanında almıştı. Piper'ın da 0 yapmış dünya 1. Sonra Mortis'i daha yeni yeni yaptı. Emir gerçekten iyi bir oyuncu. Şimdi gelelim Nice Shot'a. Abi bu adam 27 bin kupa, hemen bakıyoruz. Dünya 12.si. Aga mükemmel bir oyuncu. Yerel TR'de ise yok. Çünkü Azeri değil mi? I wish for lan. Oha. Hayro, this is Hayro. Problem was my problem.
<laughs> Neyse abi, ben buna kaldırmak istemiyorum. Church Players 1 numara. Burada 3 saat, bende 2 saat. Niye la? Bir dakika, göğsüm kaşınıyor. Heh. Şimdi 35'i çok var. 30'u çok var. Yani 25'i azıcık. Eğer o abi şimdi 10 level olmasa karakterleri bir bok yapamayacak bence. Ha bir de şu var arkadaşlar, 20 en kötü Rosa ve Rosa'yı sen nasıl kötülersin? Seni ahlaksız herif. Hı? Bu kim? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bunun hesabına bakarsak bir 1250 yapmış, bok gibi hesap. Neyse biz Elşen'den devam. Elşen diyorum. Biz Nice Shot'tan devam edelim. Nice Shot. Abi ben buna 10 üzerinden 6 veriyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü daha çok kasabilirmiş yani. Hep düşürmüş. Güzel. Oğlum ya sesim gitti. Ana ödül var. Almamış. 3600 olduk lan. Neyse. Şimdi yerel TR'den. Ana isim değiştirmiş. Oğlum ya. Neyse. Evet, 15.000 kupaya gidelim. Neyse şundan başlayalım, elimdeydi. Hesabı güzel ama 35 hiç yapmamış. Gitti ya. 35 hiç yapmadığı için ona 10 üzerinden 2 veriyorum. Oğlum bu hesap var ya, mük bir hesap. 1400, 1500, 1500 frankı var adamın. Yani bütün oyuncu 2000 Mortis'i yoksa ben bunu şu anda o kim o seksi bit, seksi bit. 8 bitle dünya ilk onda değilse yani ne diyeyim? Olabilir. <laughs> Oha. Bu hesaba bakıyoruz. Poh gibi hesap. Yani neyse arkadaşlar, hesap bu kadardı artık.
Koltukta zıplıyorum. Ben de İskender. Bu sadece pusarak kupa kasıyoruz. Mandy. Oğlum ileri atınca Bibi için daha kötü oluyor lan. Sadece bazı karakterler için kötü. Edgar, Medgar, Skibidi, Edgar. Ay. Sen mesela sen. Kızıl Goncalar Kare 31. bölüm. B B Y Değdi. Aga nasıl? La bir yürü. Bu videoyu kaç dakika yapsam? Şu an kaç? 13. Tablet yanıyor. Arkadaşlar bu maçı yapıp bitireceğim. Zaten şarjda. Lan ne oluyor ha? Bu köşede değilse bu köşede. Kaç vuruyor Mike? Onun onu. Çok vuruyormuş. Pıt. Pıt. Arkadaşlar video bu kadardı. Pa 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 pa. 4000 kupa olduğumda video gelecek. Neden 4000? Ama 3700 olduğum videoları da atacağım. Hadi görüşürüz ya. Videoyu yükleyeceğim. Hadi bay bay.